Uzatan altı husus. Bir, sıla-i rahim. Sıla-i rahim. Rahim, anne karnı. Anne karnı. Anne karnı. Neden annesi ölene öksüz diyoruz? Neden? Anne karnındaki kordon, çocuğu besleyen kordona ök deniyor Türkçe'de. O kordon çocuk doğduğunda göbeği kesilince anne de kalıyor. Anne ölünce de çocuk öksüz kalıyor. İşte buna, o rahime de, anne rahmine de akraba bağı oradan oluştuğu için sıla-i rahim deniyor. Bak Allah, rahim aynı zamanda Allah'ın ismi ve çocuğun büyüdüğü yere de rahim denmiş, ana karnına. Orayı, yani o göbek bağı olan insanları sıla yapmak, ziyaret etmek, onların ihtiyaçlarını gidermek ömrü uzatıyor. İki, sadaka vermek ömrü uzatıyor. Sadaka, malından fakirlere verdim, duasını alıyorsun. Mala kıymasını öğreniyorsun. Malı Allah yolunda harcamasını öğreniyorsun. Az da olsa vereceksin. Hiçbir şeyin yok. Bir şey yine ver. Yarım hurma da olsa cehennem ateşinden kendinizi koruyun diyor Peygamberimiz. İyilik yapmak, birinin hayrına koşturmak en hayırlı iştir. En hayırlı iştir. Anne babaya hizmet etmek. Ne kadar güzel. Allah Resulüne soruyorlar. Men eberru. Kime iyilik edeyim ya Resulallah? Ümmeke, annene iyilik et. Sümme eyyü. Sonra kime iyilik edeyim ya Resulallah? Sümme ümmeke. Yine annene iyilik et. Sümme men eberru. Sonra kime iyilik edeyim ya Resulallah? Sümme ümmeke. Yine annene iyilik et. Sümme eyyü. Dördüncüde kime iyilik edeyim ya Resulallah? Sümme ebake. Sonra babana iyilik et. Anne babaya iyilik etmek. Devamlı abdestli olmaya gayret etmek. Hem temizliğe dikkat etmek, hem de ibadete dikkat etmek için abdestli olmak. Temizlik imanın yarısıdır. Et-tuhuru şatrul iman. Temizlik imanın yarısı, bak İslam'ın değil, imanın yarısı. Ve sağlığına, yediğine, içtiğine dikkat etmek ömrü uzatır sevgili kardeşim. Ömrü uzatır. Ana babanın çocuklar üzerinde bir hakkı var. Bunu anlatacağım ama şimdi veteremizi bir izleyelim. Kardeşlerimiz hazırlamışlar. Ondan sonra bu konulara devam edeceğim.
Bugün Eyüp Sultan'dayız. Anne babalara çocuklarınız size bakmazsa mirastan men eder misiniz? Çocuklara ise mirastan men edilme pahasına dahi olsa ailenize bakmaktan vazgeçer misiniz diye sormaya geldik. Bakalım nasıl cevaplar aldık. Çocuklarınız size bakmazsa mirastan men eder misiniz?
Yok, men etmem.
Yani yetiştirilme tarzı ile ilgili mi sizce bakıp bakmama durumu?
Evet.
Diyelim dediler ki sen beni mirastan reddedersen et, ben yine de bakmayacağım.
Bakmamasına hak veririm ki ben. Ben onu kendime bakması için doğurmadım.
Vazgeçmem, aileme bakarım.
Ben reddediyorum mirastan. Sen baksan da ben sana vermem mirası dese. O zaman ne yaparsın?
O zaman zaten yine bakarım, kaybedecek bir şeyim yok.
Etme.
Her türlü mirasımı veririm mi diyorsun?
Veririm.
Diyelim dedi ki ben mirasınızı reddediyorum, bakmıyorum size.
Yok, canı isterse o zaman ben de huzur evine giderim. Oraya bağışlarım.
Ben çocuklarımdan eminim, o yüzden bu konuda bir yorumda bulunamayacağım.
Siz diyelim çok iyi yetiştirdiğinize inanıyorsunuz ama çocuğunuz dedi ki bakmıyorum.
Canı sağ olsun.
Yani doğduğumdan beri bana bakan birisinden vazgeçilmez.
Peki dediler ki sana sen bize bakarsan bak biz seni yine de mirastan reddediyoruz.
Yine olmaz ya. Veba, veba borcu çok büyük bir şeydir. O yüzden olmaz.
Çocuğunuz size bakmazsa mirastan men eder misiniz?
Ederim.
Neden?
Keser atarım. <laughs> E ben onu büyütmüşüm, o kadar getirmişim. E bakması lazım da.
Mirastan men edilme pahasına dahi olsa ailene bakmaktan vazgeçer misin?
Hayır.
Ben bakarım her türlü diyorum.
Evet.
Diyelim dediler ki sen bize bakarsan bak biz seni yine de mirastan reddediyoruz.
O zaman bakmam.
Çocuğu baştan yetiştirmeye bağlı.
Siz düzgün yetiştirdiğinize inanıyorsunuz ama diyor ki ben bakmayacağım.
Vallahi o zaman ederim yani. <laughs>
Mirası duyunca bakar mı diyorsunuz?
Evet.
Bakarım. Neden bakmayayım ya?
Miras benim için önemli değil yani.
Etmem, niye diyeyim?
Benim evladım sonuçta.
Etseniz bile zaten hukuken onu reddettiğinizde miras edinme hakkı var. Engelleyemezsiniz onu.
Peki dediler ki manevi açıdan söylüyorum. Dedi ki çocuğunuz siz beni mirastan men edersiniz dedim ben size bakmayacağım. O zaman ne yaparsın?
Yani onun tercihi, yapacak bir şey yok.
Şimdi çocuğa doğru eğitim verirseniz çocuk size e, yaşınıza da mutlaka sahip çıkacaktır. Önemli olan ailede çocuğa o terbiye verebilmek. Eğer o terbiye vermezsiniz zaten o çocuktan bir hayır beklemezsiniz.
Mirası da kabul etmez yani diyorsun.
Valla öyle bir durum olur mu bilemem de yalnız şöyle bir şey var, insan kırılır. Mutlaka e, o mirastan yine ona pay verir ama kırgın gider.
Hayır.
Her türlü bakarım mı diyorsun?
Evet.
Peki diyelim sana dediler ki sen bize bakarsan bak biz seni yine de mirastan reddediyoruz.
Bakarım. Her türlü bakarım. Ailemi bırakmam.
Ben bakarım yani. Onlar benim annem babam sonuç olarak. Her zaman yanındayım.
Dediğim gibi mirastan reddediyorlar ama.
Etsinler. Onlar nasıl istiyorsa öyle olsun.
Bakmayan çocuğu men ederim yani.
Peki sizce yetiştirilme tarzı ile ilgili olabilir mi bakıp bakmama durumu?
İlla ki yani tabii ki. Aile ortamı, aile çok önemli.
Siz çok iyi yetiştirdiğinize inanıyorsunuz ama çocuğunuz diyor ki bakmayacağım ben size.
Gerçekten Yok, imkansız bir şey. Ben <laughs> böyle bir şey kabul edemiyorum ve imkansız olduğunu da söyleyebilirim size. Allah'a şükür elhamdülillah. İki tane evladım var. Her ikisi de birbirinden çok çok iyi. Yani benim için canlarını veriyorlar. O kadar diyebilirim yani.
Vazgeçmem.
Peki diyelim sana dediler ki biz her türlü seni mirastan reddediyoruz. Sen bak ister bak ister bakma. Ne yaparsın o zaman?
O zaman bakmam.
Yok canım, eder miyim çocuğuma? Bakacak, mecbur bakacak, <laughs> bakmayayım ne yapacağım?
Diyelim diyor ki ben mirası da kabul etmiyorum, bakmayacağım.
Yok, o, o kadar da değil, bilmiyorum da Allah göstermesin <laughs> diyeyim.
Hemen etmezsiniz yani.
Yok yok yok. Evladım yani sonuçta, ne yapalım?
Ben miras, benim bir şeyim yok ki. Yani ben yok ya. Ben dünya malı dünyada kalır. Yani niye men edeyim ki? Hani olmuş olsa bile niye olsun, onlar faydalansınlar. Ya biz büyüklerimizden bir şey görmedik ama benim öyle bir şeyim olmuş olsaydı verirdim çocuklarıma, ne olacak?
Men etmem. Bizim Türk toplumunda her çocuk anne babasına bakmakla yükümlü gibi görünüyor ama işin aslı bence öyle değil yani. Bakmayabilir.
Evet. Evet, güzel bir soruydu İrem'e teşekkür ediyoruz. Şimdi e, mal sahibi malında hayattayken istediği gibi tasarrufta bulunabilir. Yaşıyorken dinimize göre diyelim ki bir babanın malı var. yüz bin, yüz milyonu var. Hadi yüz milyon olsun şimdi. Büyük para diyelim. on tane de çocuğu var. Bu on çocuğunun içerisinde birine az, birine çok hayattayken çalışmasına göre, ihtiyacına göre, kendine olan saygısına göre, topluma olan yararına göre baba istediği gibi pay edebilir. Buna hakkı var. Bir. İki, malının çocuklarını mağdur etmeyecek şekilde malını istediği gibi hayra hasenata kullanabilir. Üçte biri geçmeyecek şekilde olursa daha sünnete uygun olur. Onu da yaptı. Ama baba ben öldükten sonra sizi mirastan mahrum ediyorum ya da seni mirastan mahrum ettim deme hakkına sahip değildir. Baba bunu yazsa, noterde tasdik bile ettirse dinimize göre öldükten sonra miras nasıl gerekiyorsa öyle pay edilir, mirastan men hakkı yoktur.
Dine göre. Ancak baba katiline miras verilmez. Baba katil, babasını öldürmüş bir çocuk miras alamaz dinimizde. Veya işte din dinden çıkmış, dinini terk etmiş bir insana da kafir Müslümana mirasçı olamaz. Kaidesince ona da miras gitmez. Dinen böyledir. Bunun dışında ölen kişinin terekesi Kur'an'ın emirlerine göre pay edilir. Vasiyet üzerine yaptığı hayır hasenat üçte biri geçmişse geri alınır, üçte biri geçmediyse geçerli sayılır. Ve çocuklarına, oğullarına, kızlarına Kur'an'ın emrine göre pay edilir. Baba ben bunları mirastan mahrum ettim diyemez sevgili kardeşlerim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.